Kısa bir ara vermiştik efendim, devam ediyoruz. İstanbul Balat'ta sürekli kafesinden kaçıp mahalleyi dolaşan bir maymun var. Adı Momo. O maymun yine kaçtı ve mahalleyi birbirine kattı. İşte mahallelinin Momo ile imtihanı.
Yine kaçtı, yine ortalığı karıştırdı. Çocukların ilgi odağı olan maymun Momo'yu yakalamak hiç de kolay olmadı.
O da Balatlı oldu artık. Arada kaçıyor işte, yaramazlık yapıyor.
Balat halkı aslında bu manzaraya pek de yabancı değil. Çünkü Momo isimli maymun fırsat bulduğu an kafesinden firar ediyor. Sonrasında semti dolaşıp yiyecek arıyor.
İnsanlar ona bisküvi verdi.
Momo yine çıktı ortaya. Önce bir otomobilin üzerine atladı. Sonrasında bir binanın üçüncü katına tırmandı.
Hızlı bir şekilde geldi zaten. <laughs> Buradan direkt yukarı çıktı.
Sonunda sahibi geldi, maymun da aşağı indi. Sonrasında ise yuvasına geri döndü.